O zaman Pig'e şu build'i bir yapayım abi. Aa, yapamadım. Şunu koyacağım. Bütün Survivor'lar maça tuzakla başlayacak kafalarında. Ve bir de bunun yerine Amanda Secret takalım. Bu da bizim tuzakları görmemizi engelleyecek ama ne zaman biri tuzağını çıkarsa bize bildirim gelecek ve 6 saniye boyunca yeri gözükecek abi. Bob Marley Mustafa, eyvallah kanka, çok teşekkür ederim. Evet, şimdi herkesin kafasında tuzak var. Bakalım nasıl etkili bir eklenti miymiş, göreceğiz şimdi efendim. Bu arada Pig'de farklı bir build oynuyorum. Bak o oturdu direkt orada tuzağını çıkartıyor. Ben ona gizlice yaklaşabilir miyim? Güzel. Bir kere denedi. Bir tanesi direkt tekte çıkardı. Bulmacalı gerilim oyunu ararsan house seviyorum. Kanka bulmacayı seviyorum. Ama bulmacaların çok boku çıkıyor. Bak ben Resident Evil seviyesinde bulmaca seviyorum. Yapman gereken şeyleri bulabiliyorsun çok zorlanmadan. Ama mesela bazı bulmaca oyunları veya hani direkt korku oyunları bulmacanın bokunu çıkartıyor abi. Böyle sırf oyunu uzatmak için abuk subuk böyle anlaması güç bulmacalar koyuyor. Yani sıkıyor abi o kadar bulmaca çözmekte yani. Walkthrough açıyorum anasını satayım. Hani korkuyu kaybediyor bulmacayı çözeceğim diye. Güzel. Şimdi hiç tuzaklarla uğraşmayacağız çünkü tuzağımız yok. Bu arada Dwight dışında herkes tuzağını çıkarmış. Dwight'ın da zaten ben kovaladığım için tuzağını çıkartamamıştı. Welcome to Game 1 belki ileriki günlerde. 2'yi bitirdik. 1'i niye bitirmeyelim? Bir daha basmış ama bildiğim kadarıyla. Evet, yukarıda bir arkadaşımız var. David de burada. Kate'i kovalamayacağız. Niye? Çünkü Save the Best'imiz var. Şimdi burada bir eğil kalk yapacağız. Spot'u terk ederken yakalayacağız gördüğünüz gibi. Hop, şurada fake atça çok belliydi. Niye şey yaptım bilmiyorum. Damn. NT. Bir dakika. Şöyle bir perk'ümüz var. Tabii biraz yanlış, bir tık yanlış yerde kullandık. Checkpoint'ini indirteceğiz. Comanche hoş geldin, selam. Beni kör etmesi iyi oldu diyecektim. Orada gözümü kaşıdım diye yerini anlayamadım. Takip etmek için. Evet, biraz uzadı Chase. Sakinlik.
Geçen adamlar şey açıklamış. Raccoon City'nin farklı halini. Evet, onu biliyorum. Onu ben de görmüştüm, evet. Ama o dediğim gibi bak onu bile ne kadar önce açıkladılar, hala gelmedi. Sen düşün diğerleri ne kadar süre gelir. Ama dostlar da gitti. Devrede kim oynayacak 24 saat. Abi işte sağ bize kaldı ya. Bir de Almanlara. Sola mı gitmiş? Ulan yanlış seçim yapmaya bayılıyorum ya. Dwight bro. Okay. Nereye gittin abi? Neyse arkadaşı Struggle'a deneyebiliriz. Öyle bir blok yok ya. Abi neden açımda daha yakın bir adam varken Dwight'a vuruyorum ki? Aa, dbd hitbox. Hiçbir zaman düzelmeyeceksin değil mi? Her zaman bekliyorum. Teşekkür ederim. Steam'de mi ayrıldı Rusya'dan? Abi Steam'in Rusya'ya bir yaptırımı var mıydı? Neydi? Öyle bir şey vardı sanki. <clears throat> Yalnız o Ruslar da işte kurunun yanında yanıyorlar. Yok lan bir dakika, neydi o cümlenin doğrusu? Neden hiçbir modun yok, varsa da ya hepsi yazmıyor izleyenlerin canım. Ama genel olarak çok yok. Çok moda ihtiyacım olmuyor. Genel olarak sıkıntı olmuyor yani. Oo şerefsiz. Çok akıllıcaydı. Kurunun yanında işte aynen öyle. Abi senin nurse hani paslanmazdı. <laughs> Oğlum olur öyle şeyler arada. Bağcılar'da bir cenazede birisi hakkımı helal etmiyorum demiş. Kime demiş abi? Evet, burada Dwight'ımız bir daha düştü. Benim kitap evet öyle bir sıkıntımız yok yani bizim. Onu diyorum yani. Dwight'ı bekleteceğim. Decisive var çünkü üstüme Keko gibi koştu. Şuna bir tane Save the Best hasarı alalım. David'den de bir tane Save the Best hasarı alabiliriz. Burada düz devam edeceği bariz.
Dönecek misiniz? Bitmiştir herhalde. Yani kendisi biraz saçmaladı. Yani görüşürüz kanka, çıkabilirsin. Kendin saçmaladın yani. Sence farklı Raccoon City map yağına bir katil birkaç sorar gelir mi Resident Evil'dan Ada Wong vs gibi. Gelebilir ama benim aklımda şöyle bir şey var. Acaba gelen her karakter için para ödüyorlar mı? Öyleyse bir yere kadar getirebilirler çünkü. Guten yok, Blight daha çok sinirimi bozuyor benim ya. Şimdi buna eğileceğiz. Özelliğimizi atıyoruz. Stack kaybetmek istemiyorum. Basacak yerim yok anasını satayım. Evet, gel. Gelen paradan komisyon alıyorlardı. Valla işte anlaşma şeklini bilmiyorum. Hani kiralık sistem mesela yapıyorlar mı acaba? Çünkü öyleyse düşünsene mesela her sene veya işte ne kadarsa süresi bu kanatların tekrardan parasını ödemek zorundasın. Yani bilmiyorum. Ya da böyle bir kere alıyorlar, şey mi diyor işte şu DLC'nin alışından sana şu kadar veririm falan mı diyor yani. Nurse neden bakıma girdi? Kanka çünkü Nurse'de bir bug vardı. O Nurse'un oynanmasını engelleyen. O yüzden de süre bakıma aldıklarını söylediler. Ancak ben o bug'ı hiç yaşamadım, o yüzden bilmiyorum. Şöyle sol gidiyoruz, geliyoruz, ben buzulla atlıyoruz. Önümüze çıkacak. Hı. Halloween yani çok eskiden olan katiller var canım. Mesela Cadılar Bayramı'nın ilk killer'dı zaten. Onlar şu an hani Stephen King'in eserlerini istiyorlarmış ama Stephen King vermiyormuş abi. Alamıyorlarmış yani. Evet, o da DC attı. Hiç ulan yukarı çıkmış ben aşağı inince.
Biraz sinirli bir maç. Bence Stranger Things ünlenince baya fazla para istedi, ondan deme kalktı. Belki daha bilmiyorum ama Stranger Things de şu an ya mesela onların arasındaki anlaşma neydi, anladın mı? Bu ne lan? Mesela o niye gitti, anladın mı? Hani ne anlaşmaları vardı da gitti. Güzel ama. Mahluk neden öfkeleniyor? Displease'den mi bahsediyorsun? Bakalım ne almışız. 2 rank almışız bu arada. Temiz. 2 DC'miz var. Güzel. Yani eklenti ne işe yaradı hiçbir fikrim yok ama. Güzel bir ön başlama yapmamızı sağlıyor yani.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you.